Arkadaşlar öncelikle Ümit gibi biri daha sonradan Yemin dizisine girmesiyle beraber Hikmet Bey'i öldürmesi çok saçma oldu diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki yeni bölümlerde Ümit'in sonunu kimin getirmesini istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Songül ve Ümit yüzünden ve Hikmet Bey'in ölümüyle beraber kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Hikmet Bey'in ölümüyle beraber yeni oyunlarına durmaksızın devam eden Songül, Hikmet Bey'in mirasını alacak mı? Hikmet Bey'i ise çok saçma bir şekilde öldüren Ümit'in oyunları yeni bölümlerde ortaya çıkacak mı? Geride bıraktığımız bölümlerde Hikmet Bey'e yardım eden Talaz ve Cemre yeni bölümlerde Emir'e yardım edecekler mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve geride bıraktığımız bölümlerde Hikmet Bey'in ölümüne üzülenler ve artık Yemin dizisi bu saatten sonra final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Songül ve Ümit yüzünden Hikmet Bey'in ölümüyle beraber kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde artık her şey gün yüzüne çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Hikmet Bey'in ölümüyle beraber Hikmet Bey'in tüm mirasını ele geçirmek isteyen Songül bir şeyi unutacak ve imzaladığı kağıt kasanın içerisinde olacak ve bunu Emir bulacak ve Songül'ün sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve Emir bunu bulmasıyla beraber babasının ölümünden Songül'ü şüpheli tutacak. Songül'ü şüpheli tutmasıyla beraber de Songül Ümit'i de ele verecektir arkadaşlar. Ve yaşanan bu olaylardan sonra bir taraftan güzel haberler, diğer taraftan ise kötü haberler de gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bu güzel haberlerden biri ise Feride ile Emir yeniden mutlu olacak, Kemal ve Narin yeniden mutlu olacak. Fakat yaşanan bu bölümlerden sonra ise Yemin dizisi artık finale doğru gidecektir arkadaşlar. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.